Girsinler, o anda göstereceğim. Arkadaşlar hoş geldiniz. Amedspor'umuzun efsanesiyle sonunda buluşabildik. Şimdi kendisini gösteriyorum sizlere.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ali Fırat güzel kardeşim geldi, baş göz üstüne geldi. Hepinizi çok özlüyorum, hepinizi çok seviyorum. Ee, artık Ali Fırat'ı kaçırıyorum. Burada benim yanımda kalacak. Bilmiyorum geri yollar mıyım, yollamaz mıyım? Düşünmem gerekiyor. Biraz memleket e, hasretini giderdik. Ee, sağ olsun. Ayağına yüreğine sağlık. Teşekkür ederim geldiğin için.
Senin de abi. Yani bize kattığın her şey için Amedspor'u hani senle öğrendik. Sana çok teşekkür ediyorum burada taraftarların önünde. Taraftarlar da seni çok seviyor, görmek istiyordu.
Estağfurullah, cansın.
Evet arkadaşlar, sonunda buluştuk, sözümü tuttum.
Sağ olun, teşekkür ederim. Cansınız. Sonra yine tekrar görüşürüz. Şimdi biz bir şeyler açtıracağız. Çok uzak yoldan geldi arkadaşım, canım kardeşim. Kendinize çok iyi bakın.
Teşekkür ederim.
Hepinizi çok seviyorum.
Görüşmek üzere.